Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Gelin bütün piyasalara beraber şöyle bir bakalım. Borsa İstanbul'da da başlayalım. Şimdi Borsa İstanbul'da biliyorsunuz önce temkinli iyimserlik dedik. Sonra artık temkinli lafını kaldırabiliriz. İyimserliğe geçtik dedik. Ama burada son iki gündür bir olumsuz bir seyir var. Bu hafta pazartesi, yani geçen hafta Cuma ile başladı. Cuma günü BOFA'nın satışlarıyla başladı. Dün pazartesi de BOFA'dan satışlar geldi. Aslında ortada bir olay yok. Yani hafta sonu çok kötü bir gelişme olmadı. Bir açıklama vardı işte. O açıklama beklendiği şekilde bence gerçekleşti. Hani orada ekonomik bir başka açıklama bekleyen tarafta değildim ben açıkçası. Ondan sonra hafta sonu çok bir olay olmadı. Yalnız şurada iki tane şimdi bakın tepe görüyoruz. Bir teknik olarak buna bakalım. Şimdi şöyle şu süper trendi kaldırıp aslında bir RSI ile ben bakmak istiyorum buna. Çünkü tahmin ediyorum burada bir evet negatif uyuşmazlık dediğimiz olay var. Bakın şunu kastediyoruz aslında. Fiyat daha yüksek bir tepe yaparken bir dakika. Fiyat daha yüksek bir tepe yaparken RSI dediğimiz göreceli güç endeksinde bakın daha düşük bir tepe yapmış. Şimdi bu işte negatif uyumsuzluk dediğimiz bir şey nedir? Yani fiyat daha yukarı gidiyor ama güçlenmiyor. Momentum güç kaybediyor demek ki buradan da zaten satış gelmiş ve dönmüş. Yani bunun bir tepe olduğunu kendi kısa vadeli içinde teyit etmiş. Bu olumsuz bir gösterge Borsa İstanbul adına. Bu noktaya kadar yani şuralardan itibaren ben bir iyimserlik olabileceğini, faiz indiriminin fiyatlanabileceğini, bu hareketin de 11 binlere kadar gidebileceğini söylüyordum 9400'lerdeyken. Şimdi biraz bu hareket kısa kesilmiş gözüküyor. 10.500'e kadar geldik. Yani 11.000 olmasa da ben şöyle şuralara falan da geliriz diye düşünüyordum. Hatta o 11.000 hedefini zannediyorum dolar bazlı endekse bakarak bir herhalde söylemiştim. Ha bu arada dolar bazlıya geçince şunu da gördük ki bizim demin negatif uyumsuzluk dediğimiz dolar bazlı grafikte de çift tepe formasyonu dediğimiz bir olay olmuş. Burada da hafif daha yüksek mi? Tam emin olamadım ama eğer daha yüksekse şu tepe, şu ikinci tepe, bu da negatif uyumsuzluk zaten. Ama olmasa da zaten normal endekste biz bunu gördük. Şimdi burada bir çift tepe var. Dolar bazlı da bir görünümde bozulma var. Bu yani düşüş başladı mı demek? Şöyle Aslında burada düşen tepeler görüyoruz. Yani Borsa İstanbul'la ilgili çok olumlu bir tablo görmüyoruz. Dolar bazlı grafikte 200 günlük hareketli ortalamanın da altında kaldığımızı görüyoruz. Şimdi yarın çarşamba piyasa açılacak. Bir çarşamba günleri valör dezavantajı var. Hani geçen hafta çarşamba olumlu bir hava esiyordu. O valör dezavantajına rağmen hiçbir çarşamba yükselmez miyiz? Geçen çarşamba yükseldik mesela. Yani direkt öyle de demek değil ama şu görünüm varken üçüncü bir düşüş yapması çok muhtemel geliyor bana. Buna da zaten 3 asker mi denir? Teknik analizde bunların hepsinin ismi var. İsmi önemli değil ama yani bu tip böyle 3 tane şelale şeklinde düşüşler çok görürüz. Bakın grafiğin öncesine bakarsanız aynı grafikte görüyoruz zaten. Mesela şu bölgede görüyoruz. Dolayısıyla burada görüntü biraz olumsuza dönmeye başladı. Takas açısından da, takasa da bakarak söylüyorum. Çok ciddi bir şey var. Satış var. Yabancıda özellikle. Şimdi hafta sonu şöyle bir şey oldu. Bakın onu hemen tabii not düşelim. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın İngiltere'deki toplantılarda yabancılara sıkı duruşu koruyacağız şeklinde bir açıklaması olmuş. Buradan da faiz indiriminin hani bazıları 350-500 falan diye fiyatlamaya çalışıyordu. O şekilde olmayacağı anlaşıldı. Zaten stopajın artmasıyla da bu anlaşılmıştı ama stopajın artmasından sonra biz yükselişin devamını gördük. Alternatif getiri maliyetinin getirinin daha doğrusu alternatif getirinin düşmesinden dolayı. Neyse, çok önemli bir konu yok burada. Burada söylemek gereken konu şu. Yani burada görüntü olumsuza dönüyor. Borsa İstanbul'la ilgili bu şekilde özetleyebiliriz. Bu haftanın şu an 3 işlem günü kaldı. Ben bu 3 işlem gününün biraz negatif geçebileceğini şu an itibariyle düşünmeye başladım. Ama şu bakın günlüğe geçelim. Hareketli ortalamaların hala üzerindeyiz. Yani 200, 100, 50 ve 20. Dolayısıyla bütün hareketli ortalamaların üstünde olduğumuz için henüz aslında olumsuz bir durum yok. Biz burada sadece olumsuza dönebileceğine dair işaretler almaya başladık. Diyeceksiniz ki zaten bir şey gitmedik ki. Haklısınız. %13 gitmişiz endeks olarak. Elinizdeki hisse belki %8 gitti, belki %20 gitti. Ama Borsa İstanbul böyle. Yani bunu zaten Mart ayından beri ben biliyorsunuz Borsa İstanbul'la ilgili çok olumlu olmadığımı söylüyorum. İlk defa Mart'tan beri ilk defa bir işte 10 gün önce temkinli iyimserlik dedim. Sonra iyimserlik dedim. Sonra bu yükselişi yaşadık ama şimdi tekrar olumsuza doğru dönmeye başladık diyorum. Daha fazla uzatmadan şimdi biraz yurt dışına da bakalım.
Evet, stopaj da arttı. Artık AFA, AFT, YAY gibi fonlarla yurt dışına yatırım yapanlar için stopajın artması iyi bir şey değil ama stopaj sonuçta getiriden alınıyor ya. Yani dolayısıyla siz zaten para kazanıyorsanız stopaj veriyorsunuz. Ki zaten 15'te 17.5'a çıktı. Yani bu kurbanın suyu gibi yavaş yavaş ısıtılan bir şey. Arada şunu söyleyeyim. Bence bu 17.5'ta kalmayacak. Bence bu Eylül-Ekim gibi 20'ye de çıkaracaklar. Ama şimdilik tabii bir de şöyle bir şey var. Eski aldığınız fonlarda düşük stopajla devam ediyorsunuz. Yani dolayısıyla hani nasıl diyorlar, para piyasası fonlarından insanların çıkışını engelleyecek belki. Ama bu işte yabancı hisse senedine yatırım yapan ya da serbest fonlar için vesaire de geçerli aynı şey. Yeni alımlar için stopaj yükseltildi. Şimdi burada Nasdaq'ta ne görüyoruz? Benim Nasdaq'la ilgili uzun vadeli görüşüm Nasdaq'ın pahalı bir noktada olduğu ve önümüzdeki 2-3 yıl içinde daha ucuz fırsatlar vereceği. Ama kısa vadeli baktığımızda yükseliş trendindeyiz. Bir sıkıntı yok. Yani diyorsanız ki yeni para sokmayı düşünüyorum. Buralar bence çok iyi değil. Ama diyorsanız ki elimdeki AFA, AFT, YAY fonlarını satayım mı? Hayır, satmaya gerek yok çünkü hala yükseliş trendindeyiz. Bir de gelen son haberleri paylaşayım. Nvidia ile ilgili mesela. Nvidia'nın biliyorsunuz Çin'e satışlarıyla ilgili kısıtlamalar vardı. Bunların bir miktar rahatladığı konuşuluyor. O yüzden bugün %5'e yakın bir yükselişle Nvidia'nın fiyat hareketini gözlemliyoruz. Şöyle gösterirsem daha güzel olacak. Bakın gap'li bir şekilde yukarıdan açılmış. Nvidia çok önemli bir şirket. Neden? Çünkü Magnificent Seven dediğimiz şirketlerin ve de Nasdaq'ın hatta en büyük şirketi şu anda. 7 trilyon dolar mı olmuş? Bakalım hemen şuradan. Piyasa değeri. Pardon, daha o kadar olmamış. 4.19 trilyon dolar. Bir Apple'a bakalım. Bir karşılaştırma olsun. Yani Apple daha böyle elle tutulan şeyler üretebiliyor ya. O yüzden daha böyle düşünmemiz kolay olur. Apple 3 trilyon dolarmış. Nvidia 4 trilyon dolar. Şimdi ve bakın açılıştan sonra bir kar satışı gelmiş ama tekrar son yarım saattir yine bir yükselişe geçmiş durumda. Nvidia hissesi 172 dolarlara varmış durumda. Bu Nvidia hissesi o AFA dediğimiz, AFT dediğimiz, YAY dediğimiz bütün fonların içinde var. Dolayısıyla Nvidia'ya ortak olmak istiyorsanız bu fonları tercih edebiliyorsunuz. Ve buradan biraz altına geçelim. Şimdi altında şöyle bir hikaye var. Güzel bir yükseliş.
Ve şu bakın Nisan'dan itibaren yatay bir seyre geçtik. Yani bu tarife mevzuları vesaire oldu, bitti, fiyatlandı. Hızlı bir yükseliş oldu ve bu nasıl bir yükseliş trendi ise bakın şu da bir yatay trend. Yani son 2-3 aydır biz yatay bir trenddeyiz altında. Elinizde altın varsa bence şey yapılacak bir durum yok. Tedirgin olunacak bir durum yok. Yani Trump'ın başkan olduğu bir Amerika'da altın her zaman bence değerini koruyacaktır. Burada 3445 noktasında 3 tane tepe görüyoruz. Dolayısıyla 3445'i geçtikten sonra altında yeni bir yükseliş trendinin başladığını konuşacağız. Ben son 3 aydır biraz gümüşü daha çok beğeniyorum diyorum. Bakın bugün gümüş altından biraz negatif ayrışıyor ama aslına bakarsanız altında yatay bir seyir dediğimiz bölgede gümüşün yükseldiğini, yeni zirve yaptığını görüyoruz. Yeni zirvesini daha 14 Temmuz'da yapmış. 2-3 gün önce pazartesi yapmış. 2-3 gün değil, dün yapmış. <laughs> Günlük grafikte şaşırttı beni çubuklar ama pazartesi günü yeni bir zirve yapmış olduğunu görüyoruz gümüşün. Dolayısıyla bu dönemde altın yatay seyre geçmişken getiri arayanlar biraz daha gümüşü tercih edebilir diye ben de düşünüyorum. Peki Bitcoin satma vakti geldi mi? Bir arkadaşımdan bugün bu soru geldi. Hayır, gelmedi. Hemen baştan cevabı vereyim, sonrasında açıklamasına geçelim. Şimdi elinizde bir varlık var. Bunu satma vaktinin geldiğine nasıl karar verirsiniz? Önce biraz bunu da bahsetmek, anlatmak istiyorum. Kendi bakış açım olarak bu satma vakti dediğimiz şeyi bence sizin vadeniz belirler. Yani dolayısıyla herkes için farklıdır. Eğer şundan bahsediyorum, örnek vererek anlatayım. Bir 5 dakikalık grafikle trade ediyorsanız, yani sizin bunu aldığınız sattığınız vade 1 saat 2 saat gibi bir şeyse sizin vadenize bağlı. 1 saat 2 saatlik bir vadede yapıyorsanız bu işi, evet buralarda bakın düşüş trendinde. Yani düşüş trendinde olduğunu nasıl anlıyoruz? Bakın bütün hareketli ortalamaların altında 5 dakikalık grafikte. Siz eğer yarım saatliğine alıp satıyorsanız o zaman bu grafiğe bakacaksınız. Çünkü bu grafik işte bütün bir ekranda 10 gün geriye falan gidiyor en fazla. Hatta ne 10 günü? Sadece 2 gün falan geriye gidiyor. Şimdi 1 saatlik grafiğe baktığımızda ne görüyoruz? Bakın 1 saatlik grafik 9-8 Temmuz'a falan gidiyor. Yani bir hafta önceye gidiyor. Bir hafta önce daha düşük bir seviye varmış Bitcoin'de. Demek ki siz Bitcoin'i en az bir hafta tutmayı düşünüyorsanız şu an bir yükseliş trendindeyiz.
Bir haftadan uzun vadelere de bakalım beraber. Yani birçok insan tahmin ediyorum ki Bitcoin yatırımını en az bir haftalık yapıyor. Hani biraz daha böyle bir ay, 2 ay, 3 ay düşünenler var. 6 ay, bir sene düşünenler var. Bir de uzun vadeli yatırımcılar var. Hepsi için bir şey söyleyelim. Burada bir hafta mesela bir haftadır Bitcoin'i olan biri için hala yükseliş trendindeyiz. Şurada bir dönüş var. Hani şunun da altına sarkmış. Ama bakın oradan bir destek bulmuş. Dolayısıyla hani bir hafta vadeli trade eden için söylüyorum bakın. Tekrar şu seviyenin altına inmesini beklemek lazım. Satmak için. Yani 116.000'in 116.400'ün üstünde kalan bir Bitcoin haftalık trade eden bir insan için bile hala yükseliş trendindedir bence. Şöyle biraz daha uzun vadeli düşünenlere bakalım. Yani ben tahmin ediyorum bizde Türkiye'de bile hani yatırım vadesi kısa bile olsa Bitcoin yatırımı yapan bir insanın aklındaki vade herhalde 3 aydır, 6 aydır en kısası. Dolayısıyla o zaman baktığınız ekranda sizin vadenizi kapsasın. Onu demek istiyorum. Bakın 3 ay vadeli yatırım yapan biri için şöyle bir grafiğe bakmak bence uygundur. Çünkü bakın bu grafik ocağa kadar falan gidiyor. Şuralar Ocak. Ocak'tan itibaren şöyle bir geri gelmiş. Tekrar yeni zirveye yeni çıkmış. Yani şu bahsettiğimiz bakın şurada bir tepeler var. Bir düzeltme yapmış, geri gelmiş. Sonra o geri geldiği noktayı geçmiş. Yani Bitcoin 3 ay vadeli yatırım yapan biri için şu an satma değil, tam tersi alma bölgelerinde. Çünkü yeni geçmiş daha direncini. Biraz daha böyle geniş bakarsak olaya, bakın ta önceki 2021 zirvelerinden bir çizgi çektiğimizde bu çizgiyi de bakın nasıl çalıştığını göstereceğim şimdi size. Bakın diyelim ki biz şu an 2021 yılındayız. Ve şu tepeleri bir çizgiyle birleştirdim. Geleceği bilmiyorum. Ama Bitcoin yıllar sonra geliyor. O birleştirdiğim çizgiden bakın direnç görüyor. Biraz bunun kalınlığını arttırayım daha güzel gözüksün diye düşündüm. Bakın şu en kalın olan çizgiye bakıyoruz. Burada şu an ekranda. En kalın olan çizgiyi ben bu 2021 yılında şu iki tepeyi birleştirerek elde ettim. Bakın geliyor Bitcoin. 2024 yılında yani 3 yıl sonra o çizgide 1, 2 temas yapıyor ve düşüş yapıyor. Şimdi bu büyük grafiğe baktığınız zaman bu düşüş bir şey değilmiş gibi geliyor ama 110 bin dolardan 75 bine düşüyor. Fena bir hareket değil yani. Dolayısıyla bu destek dirençler çalışıyor. Ve neden önemli bu çizgi? Bakın şu an tam o çizginin üstüne çıkmış durumdayız. Yani şurada bakın iki temas var ve şurada şu an bugün itibariyle burada her çubuk bir hafta. Dolayısıyla bu hafta itibariyle diyelim. Kırmızı bir küçük mum görüyorsunuz bakın. Ama henüz kapanmadığı için kırmızı mı olacak, yeşil mi olacak bilmiyoruz. Daha 3 gün var önümüzde. Hatta bugün de sayarsak 4 gün var. Dolayısıyla biz Bitcoin için şunu söylüyoruz şu an. Bu 3-4 yıllık bir vadede daha geniş perspektiften bakan biri için satma değil alma bölgesinde Bitcoin. Çünkü Bitcoin daha bu direnci yeni geçmiş. Yani bu kadar uzun vadeli bir direnci geçtikten sonra bazen fake yapıp hemen geri döndüğünü konuşabiliyoruz. O yüzden bu haftayı izleyelim. Hani bu hafta bu şekilde kırmızı mı kapanacak? Bu çizginin geri altına düşecek mi mesela? Bunları bir izleyelim. Bakın çizgiye yakından baktığımızda o çizginin bu hafta için yaklaşık 114 bin, 115 binlerde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu hafta 114.800'ün üzerinde kapatırsa Bitcoin bu düşüş başlamadı henüz demek. Devam edebilir yükseliş demek. Bu bir sadece bir günlük bir düzeltme var şu an. Bakın sadece günlük grafikte ilk kırmızı mumumuzu görüyoruz şu an. 1-2 günlük bir düşüş bile olsa tekrar şuradan destek almasını ilk başta bekleriz. Ama bu haftayı nerede kapatacağı önemli. Bitcoin açısından görüntü bu şekilde. Altcoin'ler biraz daha güçlü duruyor. Yani sanki biraz Bitcoin hızlı yükseldi. Altcoin'ler daha iyi gibi duruyor şu anda. Bakın Ethereum'da hiç kırmızı mum yok henüz. Mesela Sui fena değil. Sui'de güzel bir yükseliş gördük. Şuradan itibaren mesela Haziran sonu falan alan biri için Sui'de %70'lik falan bir getiri var. Fena değil. Şimdi başka bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Altın, gümüş dedik. Yurt dışı piyasalara da baktık. Kriptoya da baktık. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize haftanın kalan kısmında da güzel bir seyir diliyorum. Güzel piyasalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.